Geldi. Yeni bölüm geldi. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine Kadim Futbol'la birlikteyiz. Kanala ortak sayılırlar.
Yine biz ama. <laughs>
Sizi tanımayanlar var demek istemiyorum.
Olabilir, normal.
Yani olabilir.
Olur abi, herkesi
Olabilir, evet.
Olabilir.
tanıyan var. Bana sana bize bir şey olabilir. Tanımayan.
Kadim Futbol.
Teşekkürler.
Bu kadardır.
Görüşürüz ve şimdi video başlıyor.
Hadi eyvallah.
Yakup, Kadir, İlker, Ahmet, Salih mi Ahmet mi?
A nokta Salih.
A nokta Salih.
Hepsi var abi.
Hepsi var. Şimdi dördüyle birlikte bugün inanılmaz bir challenge yapacağız. Challenge ne? Söylüyorum.
Challenge'a geçmeden önce bir hediyemiz var, onu verelim.
Eyvah. Oğlum bunu nereden çıkarttın, cebinden mi?
Yapma. Oha.
<laughs>
Baba.
Başkan Ali Koç ver onları.
Poz ver, poz ver, poz.
Yapma. Şöyle şöyle çek, şöyle bir poz gelsin. Teşekkürler abi, çok iyiymiş de bunu giyersem sizin aranızda videoda karışabilirim.
Doğru, doğru.
Yok abi, bunu evde duvara as.
Ama yine de bir giyeyim şimdi, giyeyim.
Bir giysin de görelim abi.
Giyeyim abi, hediye giyilir.
Oo, bana yakıştı ha.
Baba nasıl?
Oo, evet.
Çok iyi.
Bak şimdi bak geliyor. Vuruşlar değişiyormuş benim.
Abi dur yapma.
Otomatik özellikler yüklendi şu an.
Şöyle gösteriyorum bir daha, 10 numara. Şimdi videomuza başlıyoruz. Ne yapacağımızı hemen anlatıyorum arkadaşlar. Zaten yeteneğinizi biliyoruz. Çok iyi goller atıyorsunuz ama bugün
Gördüğünüz bu üç farklı uzaklıktan bu ahşap kapıyı şut çekerek kıracağız. Normal futbol topları yetmezse joker olarak basketbol topu ile kırmayı deneyeceğiz. Hadi başlayalım.
mikrofon sıkıntı yaratmasın diye şöyle söylediler ama <laughs> aynen abi, aynen.
Aynen aynen.
Aynen. Video geçmeden önce arkadaşlar kanala lütfen abone olmayı unutmayın.
Evet ya.
Bak
Kesinlikle.
Abi.
yalandan burada abone ol demek istemiyorum ama ya bu çok klasik, bazen kulağa boş geliyor.
Yok, unutuluyor, hatırlatmak lazım.
Ama bu videoyu beğenirsen Kadim Futbol'la birlikte Ronaldo ile birlikte şut çekeceğiz.
Aha.
Eyvah.
50 bin like'a.
Haberi var mı Ronaldo'nun?
Ona da söyleyeceğiz.
Belki 50 bin like'la dikkatini çekeriz. Like tuşuna basmayı unutmayın. Hadi videomuza başlayalım.
Hadi geçelim.
Evet.
Haydi.
Yaralım şu kapıyı ya.
Kim vuruyor ilk? Oğlum vuran nerede?
Abi sağ, oradan sol baştan başlayalım.
Kadir. Evet geliyor.
Kadir'im bir hasar ver bakalım oraya ya.
Kadir ilk vuruş senden.
Haydi bakalım Kadir'im.
Ulan Kadir bir koyuyorsun delik var. Var ya, videoyu kapatırız ya bu arada. Evet.
Kadir'im Bizans surlarını delen Fatih'in topu gibi. Hadi bakalım.
Evet.
<laughs> Evet.
Ya. Kapı kırıldı. Kapı gitti ama. Kapı düştüğü için bir daha vurmuyorsun. Bu yeni bir şey şu an. <laughs> Evet.
Ahmet'im, Ahmet'im sana gizli bilgi, kapı kolunu oraya vur.
Aa. Koordinatları girdi Ahmet.
O hangi top istiyorsun?
Ulan İlker şunu bir kır be.
Hangi top istiyorsun?
At at onu at. En sert hangisi onu at.
İlker falsolu kıramazsın, düz vur. İlker sen onu kır. Evet.
Abi şu an benden ne istiyorsun tam olarak?
Ne istersen.
Sen onu söyle bana.
Senden tek isteğim bu kapıyı del ya. Şöyle bir şey bırak orada ya, şöyle.
Abi senin için darbeli matkap gibi deleceğim onu.
Geliyor. Zzzz, top geliyor. Evet.
Acayip kuruldum abi, bak iki tane delik var gördün mü?
Geldi, acayip bir vuruş var ya.
Deliklere bak, deliklere.
Haydi darbeli İlker.
Çok açık.
Oh. 4 dakika konuşma var.
Hiç şaşırmadığımız bir İlker'im acayip pis burun vurdu ha.
<laughs> Geliyor.
Mert Yüksektepe geliyor.
Kırdın mı?
Haydi bakalım. Mert'im yaz onu bakayım şimdi.
Tüm.
Beyler bence burası çok harbiden uzak ya. Yakup kıramazsa zaten abimizi çağırdık.
Geldim.
Geldi.
Oy.
Oo, iyi vurdu. İyi vurdu.
Dur dur dur. Hasar var mı?
Bu kapı kırılmaz. <laughs>
Sana bir şey diyeyim mi? Kapı buk gibidir. <laughs>
Aa, içi boşaldı lan.
Ama.
Aha.
Evet.
Vallahi ha bak bak.
İçi boşaldı.
Tamam geldi geldi ya.
Aa geldi geldi.
İçini.
Aa, saldı kapısı, gevşeme yaptı.
Abi kale
Geldi geldi.
Gevşeme.
içten fethediyor.
Kapı böyle yaptı.
Kale içten fethediyor. Sen rahat ol ya.
Oğlum kapı gitti.
Doğru doğru. Aa vallahi gitti bu arada.
Bekle şimdi nasıl kırıyoruz orayı.
Yakup vallahi kıracak onu.
Tamam.
Oğlum.
Abi sana bir şey diyeyim mi?
Sıra bende.
Diğer aşamada.
Kapı böyle yaptı. Tamam dedi ya. <laughs> Saldı biliyor musun ortası? Bence biri vuran kırdı ha.
<laughs> Yok.
Vallahi billahi.
Geliyor şimdi Kadir, bir seviye öne geçtik. Kapının içini boşalttığınız için bu yanlış bir cümle oluyor ya.
Haydi Kadir.
Yak şu kartonları bakayım.
Geliyor Kadir.
Deli Kadir yine üstten vurdu.
Aa, ben üste vurdum ya.
Kadir'im sen de üstü boşaltıyorsun değil mi?
Abi burada düştü.
Harbiden mi?
Hadi bakalım Ahmet'i.
Ahmet geliyor.
Şu an Yakup üzülüyor ha. Hasarı ben verdim, Ahmet kıracak diye.
Şu an üzülüyor. Vallahi üzüldüm ya.
Ahmet'im yerleştir bakalım.
Babacım gel. Ahmet içi boş.
Namluya cephaneyi. Evet.
Geldi.
Haydi bakalım.
<laughs> Adamsın Ahmet'im, bilerek yaptığını biliyorum ben.
Bravo Ahmet.
Bravo sana.
Ahmet.
İşte böyle bir vefakar arkadaş.
Uf, acayip gerildim.
<laughs>
Geliyor.
O yüzden demiyorum.
İlker.
Mert abi elek gibi deleceğim onu şimdi.
<laughs> Elek gibi diyor. Geldi İlker.
Ay dat was gut.
<laughs> Oğlum ya.
İsabet oranı %100.
Abi çok çok hissetmiştim ya.
Bence isabet ettiren kazansın. Geliyor.
Haydi bakalım.
Mert abi, Hami Mandıralı mı?
Hami Mandıralı.
Ahmet geliyor.
Hami Mandıralı geldi şimdi.
Abi Mandıralı.
Vurdu.
<laughs>
Oğlum nereden geçti o?
Aradan geçti.
Gol oldu.
Oğlum şuradan mı geçirdi onu?
Abi.
Gol oldu.
Abi buradan mı geçti?
Oğlum
Evet oradan geçti.
Oğlum bu buradan nasıl geçti?
bu buradan nasıl geçebilir abi?
İşte bunu yapacak arkadaşa.
Oğlum. Abi.
Nasıl baba?
Abi sen havayı deldin.
Geldi. Sana güveniyoruz. Yakup geçenlerde bana vurdun, götüm hala ağrıyor. Şu kapıya da aynısını istiyorum.
Abi bunlar gel başka kelimelerle anlatalım.
Aynen ya.
Bana vurdum.
<laughs> Hayır şöyle.
<laughs>
Bana topla vurdun sağda, götüm ağrıdı bir hafta. Bu kapıya da aynısından istiyorum ya.
Kırdı.
Kırdı.
Çatlar.
Bir dakika, bir dakika.
Oy.
İçimde var ya çok değişik bir ses geldi.
İçinde bir demir.
Bu kapı beni şaşırtıyor ya.
Vallahi.
Şimdi bir seviye daha öne geliyoruz. Bakalım buradan kırabileceğiz mi?
Şu an kapıyı da kendimize de vurabiliriz.
Buradan şöyle bir şey söyleyeyim. Bak zarar verdiğimiz zaman basket topuna geçebiliyoruz.
Evet.
Basket topunu saklıyoruz abi, o daha var ona.
Joker. Ha, Joker hakkını ben burada kullanabiliyor muyum şu anda?
Joker hakkımız var. Burada istediğiniz zaman kullanabiliyorsun. Ama zarar vermeniz lazım biraz. Kadir hadi. Kadir geliyor Kadir.
Evet Ahmet'im de şu an ben hissettim.
Şu an bence en kötü çatlayacak yani.
Ben hissettim.
Bence.
Öyle.
Geliyor.
Ahmet'im hissettim.
Ahmet!
Hislerimi boşa çıkarma.
Aa! Of çok güzel ha.
Kankam ortasına vur.
Aa verdi hasar verdi. Bak göçük var burada. Şurada sanki bak.
Bakayım.
Orada hiçbir şey yok.
Uzaktan gözüküyor ama.
Ya.
Kadir'im
Ya Kadir'im bir
Hayır hayır.
hiçbir şey bildiğin
daha
Hayır.
yok.
gözlerini yaptıran doktora ya.
Uzaktan
İlker.
Haydi İko.
Acayip bir kısma.
Acayip bir vurma işi var ya. Ya.
Oha!
Çok güzel yere
Oo güzel vurdu lan.
Oo.
vurdun da. Devam devam, kırılma
Evet evet,
Tamam devam, seri
yok, devam.
hızlıca devam edelim.
seri seri ver abi, ver abi, ver abi bir tane.
Mert abi sendeyiz. Buyur.
Burun mu ya bir tane?
Oğlum abi toplar sanki <laughs> yamuldu lan.
Burun mu ya bir tane?
Abi.
Abi en güçlü nasıl vuracağını hissediyorsan öyle vur.
Ayağın çıkmasın dikkat.
Odaklanmam lazım.
Kapıyı yok edecekmiş gibi gel.
Geldi Yüksektepe evet. Haydi bakalım. Vur.
En sağlam yerine vurdum biliyor musun?
Abi nasıl ya? Nasıl başarabilirsin onu?
Vallahi en sağlam yerine vurdum. <laughs>
Okey geliyor. Yakup hadi.
Bak yüzünüzü kollayın ha. Acayip seker galiba.
Evet. Yakup kırdı onu ya.
Haydi abi.
Yakup nasıl kıramadın kanka?
Daha
Çok da iyi yere vurdu ha.
evet, daha ne olacak?
Vallahi çok oğlum abriye vurdu kanka, daha nereye vuracak bu?
Hızlı.
Kadir'im AWP mermisi.
Geldi. O. Ya geç seri baba, durmak yok.
Geç.
Kapıdan kendine gelmeden devam.
Evet.
Bayıltana kadar.
Esnemesin, esnemesin.
Asıl.
Hazırla bana topumu.
Asıl.
Bırak.
Asıl.
Bırak.
Uy! Bir daha asıl. Durma. Oğlum o yok, o yok.
Bu abi joker yok mu abi?
Daha geçmediniz ki Joker. Kapıya zarar görmedi.
Ya abi hep böyle yaparsın, mızıkçılık yaparsın ya.
Geç. Geç geç geç. Devam.
Sık.
Topu alan yapıştırsın. Hiç boşluksuz. Evet. Yapıştır.
Haydi.
Amma.
<laughs>
Devam devam.
Geç geç geç.
Lan abi sen de.
Ha, ben de mi? Geç. Geliyor.
Top kalmadı. Evet devam devam devam.
Evet bravo.
Sağ Yakup. Aha kırdı, aha kırdı. Oy.
Oo bir daha bir daha devam et, devam et. Koy koy.
Ey Allah'ım neydi bu?
Evet.
Kanka.
Dur ben arkasında duracağım. Arkasında duracağım. Dur.
Haydi Kadir'im, arkandayım. Uy! <laughs>
Abi çok iyi yere vuruyoruz ya.
Sen vuruyorsun.
Ha?
<laughs> Orası sana ne ara geldi?
Gel İko beraber vuralım.
Hadi.
Lan lan! Oha.
Mert abi sana geliyor, gel.
Kapı. Ver ver top ver.
Oğlum nasıl başarıyorsun bunu abi?
Gol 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 gol.
Yar onu.
Mert abi kapı Fatma Gül oldu.
Kapı. <laughs> Baba böyle de kıramadık. Ne yapsak?
Abi sen niye nefes nefese kaldın?
Bu seride değil de seride kıramadık.
Abi bence videonun sonunda kapıyı yaralım, içini ne kadar boşalttık ona bakalım.
Peki Yakup, taktiği değiştiriyorum. Vuruyorsun, koyuyorum, bir daha vuruyorsun, koyuyorum, bir daha sen vuruyorsun. Tamam hazır. Başla!
Evet.
Hadi Yakup!
Ah.
Oy güzel güzel al.
Devam.
Al abi.
Evet.
Bir daha geldi.
Evet.
Bir daha. Gel gel gel.
Oğlum var ya.
Evet.
Ver ver ver.
Kapının camına.
Kapı.
Bir daha.
Al al al. Devam.
Kapı dile geldi şu an. Yapma Yakup.
Konuşacak.
<laughs>
Oo! Oğlum bir şey oldu mu lan?
Abi nasıl olmuyor ya? O şaka gibi ya.
Abi. Bence abi bak bence çözdüm.
Amına sikeceğim vuracağım şimdi ya.
Abi burada anahtar olay elde yakın sert darbeli. Burada bitti.
Tamam.
O kadar.
Darbeli mi?
Darbeli.
Gel şimdi Ahmet vuruyor.
Darbeli matkap.
Bir tane vurayım ya.
Haydi Ahmet'im. Uy.
Güzel.
Az daha yukarı be Ahmet.
Ayağımı yere vurdum ya.
Ben buradayken vuruyorsun, tamam mı? Başla. Seni var ya fena yapacağım Yakup.
Aman abi sakatlık çıkar. Of. Abi nasıl ya? Şaka gibi ya. Abi 100 kilometre hızla vuruyor.
Tamam şimdi değiştiriyoruz arkadaşlar.
100 kilometre.
Şu ses geliyor toptan bak.
Patlamıyor. Kapısı ya. Sinirlendim ya. Ayakla kıramadık ha. Sinirlendim zaten, onda da kırılmadı bu arada.
Ben hissettim ya, ben elle kıracağım onu şimdi.
Oğlum içi boşaldı hala kırılmıyor ya.
Ayakla da kırılmadı ha.
Kanka alan çok geniş.
Tam Joker'i açıyorum ya.
Yoksa kapat.
Bu
Joker'i
Aç aç abi, jokeri
ayakla
aç abi.
aç.
olan zarardan sonra Joker'i açıyorum çünkü yok yani. Çok zor kapı harbiden.
Yerden vurayım.
Bu kapıyı nereden buldunuz oğlum ya?
Bence elden vurdun mu kırdın kanka. Yakup elden vurdun mu kırdın. Bu arada
Abi.
Elden ya da nasıl istiyorsan.
net kırdı. Evet.
Haydi.
Sendeyiz Yakup.
Basketbol topu.
Evet.
Hadi bakalım.
Joker hadi bakalım.
Bence kırdı.
Geldi.
Hadi Joker Kadir.
Geliyor.
Haydi bakalım.
Haydi Joker'i kullandım ha.
Jokerlerin oğlu.
Haydi Kadir'im.
Hadi Kadir. Oo, bayağı sallandı ha.
Aşağı. Aşağı vurdu biraz.
Ahmet yar şunu be.
Ahmet'im
Haydi Ahmet'im.
Yeter be.
tam ortala kendini. Evet. Ah.
Ulan kenara.
İlker'im değişik bir teknikle vuracak herhalde.
Dur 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 gidecek.
Çok yukarı vurdu. Aşağı vursaydı var ya.
Kanka bir ölüm <laughs> sessizliği vurdu tepeye.
Hiç sorma lan.
Fena odaklandı.
Mert abi ortaya vurdu, döktün orayı.
Hadi. Abi.
Ne oldu?
Abi.
Ne
Abi
Oğlum bak yine aradan
oldu?
sen ağırdan nasıl
geçti.
Hani
Oğlum o aradan
geçiriyorsun?
geçmezdi?
Oğlum şu aradan nasıl?
geç.
Hani geçmezdi?
Oğlum nasıl aradan
Kanka aradan geçiyor.
Nereden geçti?
geçiyor ya?
Reisin yüzünde vatan gülüşü.
VAR'a gidiyoruz.
Gördün mü? Bak vuruyor.
Baba çözemezsin.
Kanka bu çok mu ağır işliyor? Ben mi senden mi
Ben bir daha vurabilir miyim?
İz var zaten bak.
sıkıntı var? Hani bir tane.
Ben bir daha vurabilir miyim?
Vur abi.
Bak.
Mert abi imkansız ikidir başarıyorsun, şimdi bir de kapıyı kır tam olsun.
Ama benim yaptığım da zor.
Evet.
Senin yaptığını kimse yapmaz bu arada.
Eyvah.
Abi.
Senin
Abi sen inatla oradan geçirmek istiyorsun herhalde.
durumun ne abi?
Mert abi.
<laughs>
Tamam, zoru başarmak istiyorsun.
Abi <laughs> sen demiri bükeceksin herhalde.
Yüzüme gelecek diye vuramıyorum orada da.
Hiçbir şey olmaz abi.
Abi.
Geliyor.
Aynı benim gibi.
Ver gücü.
Haydi odak, haydi odak.
Gel. Hadi güç.
Ver yükle.
Oğlum ne oluyor? Tamam.
Evet.
Tam da ortaya vurdu.
<laughs>
Allah kamera gitti abi. 250 milyar içeridesin.
Kapı.
Kamera kırıldı abi. Kapıyı boş ver, kamerayı kırdı.
Evet.
Geldi mi kameraya?
Geldi.
Kamerayı kırdı. Kapı dedik sana, kamera kırdı.
Geldi.
Şu an YouTube'da tarihi geçeceksin. Dünyada bunu Robertocarlos kıramadı.
Oo, iddia büyük.
Dünyada bunu Robertocarlos kıramadı.
Haydi bakalım dur.
Bu kapıyı daha bugüne kadar kıran yok.
Evet.
Dünyanın en zor kapısı.
Evet.
Robertocarlos kıramadı. Beyler ben bir gideyim, kırınca çağırın beni ya.
<laughs> Kırınca çağırır seni abi sen.
Bu ne ya? Kır şunu, gözünü seveyim kır ya.
Haydi Deli Kadir. Gel orayı.
O sevinci bana lütfet ya Rabbi.
Kolay iş.
Götür bakayım kulakları da, haydi bakayım.
Evet.
Aha kulağıma vurdu.
Evet, kulaklar aldı ayarı.
<laughs> Evet.
Cenaze evet.
Oy uy.
Güzel vurdun lan. Bu kapıyı kırana ödül
Dermanım.
Evet.
verelim ya.
Abi harbi akşam güzel bir yemek yesin ya.
Dur abi. Ahmet vurduktan sonra açıkla.
Antalya tatili bir hafta.
Oo çok.
Kimle?
<laughs> Abi yok ya atam.
Tamam abi.
<laughs> Dubai olsun.
O kadar yalan bir ifade yaptık.
<laughs>
Geliyor.
Haydi Ahmet'im.
Antalya'da deniz mi?
Oo. Ahmet'im
Altı var.
Çok da iyi yere vurdun.
sen doğru Trabzon'da
Ama
İlker al gel.
T'lere.
kapıya vurana dedin. Kapıya vurdun.
Kapıyı, hayır kapıyı kırana.
Kırana demedin.
Hayır kırana.
<laughs>
İzle bak.
Vurana mı dedi?
Tatilimi ver abi.
Tatile götüreceğim. Düşünsene tatil videosu giriyor şu an. Kırarsak gidiyoruz hadi. Geliyor.
Oha. Oha.
Oo.
O şu ceylan neydi?
O böyle
Abi hızımı almaya çalıştım. 5 kilometre, 10 kilometre, 15 kilometre.
Evet.
Sana da o zaman sen kırarsan bizden asmı mavra tatil.
Sen kırarsan bu videoyu YouTube'a atabilirsin abi.
<laughs> Aynen.
Tamam geliyor.
Yoksa attırmıyoruz.
Haydi Mert abi. Hissettik abi bak.
Koşarak daha iyi vuruyorum ben ya.
Öyle mi? Arkadaşlar topu şeyden al, yüksek tepeden.
Kim inandırdı seni abi buna?
Kendi ya ki böyle bir şey olamaz büyük.
Tecrübelerinden mi?
Haydi yüksek yüksek.
Hissiyatı çok inanıyorum ya.
Haydi abi.
Haydi yüksek.
Ama böyle denemeyin bunu evde.
Haydi yüksek yüksek tepelere kapı götürmesinler.
Evet.
Evet.
Çok aşağıya vurdum be.
Ayağı acıdı, ayağı acıdı.
Oğlum ne yapacağız? Kırılmıyor beyler.
İnce.
Eşeğin
Sona sarma çünkü
İnce.
aklına karpuz kabuğu sok.
aralarda çok büyük heyecanlar ve sürprizler var.
Hile yok.
Aranızdan birine hediye var. Bir saniyelik böyle kaçırmayın videonun o detayını. Çok ince bir şifre var, onu yakala.
Hediye hala gelecek.
Evet.
Haydi Yakup. Oy.
Kadir Bey gözünü seveyim biriniz kırın hadi ya.
Oğlum bu kapıyı biri efsunladı mı? Ne yaptı? Artı 9 kapı. <laughs>
<laughs> Harbi artı 9.
Geliyorum.
Kadir'im ciddi ol.
Oğlum sen ne yapıyorsun kanka?
Oğlum korkuyorum.
O kadar korkmana gerek yok.
Kadir o seni vurduktan sonraki ayrı bir sekans var orada ya.
Çok iyi vurdun ama.
Abi korkuyorum.
Yerde şöyle.
Haydi Ahmet.
Alan vuruyor.
Oh.
Ya o <laughs> kapı diye.
Ya beyler beni
Ayağım kaydı.
şöyle bir dakika. Beyler kapının ne kadar büyük olduğunu göstermek istiyorum.
Evet.
Beni tutup kapıya vursanıza. Ayakları şöyle yan. Şöyle.
Tamam gel abi. Kendini sal.
Şöyle hayır. Şöyle beni kapıyı kırmaya çalışın.
Tamam.
Ha.
Tamam. Tamam.
Şöyle
Tamam.
Aynı şey
Gel.
anlasınlar.
gibi. Yüzüklerin Efendisi'ndeki kapıya dayanıyor.
Evet. Evet.
Dur dur.
Ya!
Oh!
Baba yine kırılmadı ya. <laughs> Kapı.
Abi
Kapı.
Kadir'im kaldır bakayım.
kapıda
Yok oğlum kapı kırılmıyor ya. Oğlum dünyanın en zor kapısını bulduk. Beyler bu kapıyı yapan beni bulsun.
İstanbul'da olsaydı fethedilmezdi.
Beyler buna roket at kırılmaz öyle söyleyeyim ya. Herkes bir top alsın abanalım.
Ama peş peşe gitmesi lazım. Çat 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 çat.
Tamam sırayla şey gibi öyle gidiyoruz. Hadi ata ata. Hadi taramalıyı aldım silah. Hadi geç. Birinci sırada İlker var. Arkada ben varım.
Senden devam edecek.
Böyle gitsin aynen.
Aynen.
Tamam ben de...
Ben başlıyorum.
Geç başla.
Haydi.
Yap. Sen de.
Wow! Lan abi tutma.
La yavaş!
Devam.
<laughs>
Devam
Devam devam.
Adam canını ortaya koydu.
durma durma devam. Vur.
Kırın şu kapıyı be.
Bir daha bir daha.
Git.
Evet.
Git Ahmet'im.
Oha devam.
Evet çok esnedi lan. Bir daha.
Devam. Kadir'im çekil.
Bir daha. At. At top at.
Aa.
Çekil. Ananı.
Aa, yes. Kır. Kır.
Devam et.
Oğlum çok hırslı. Kapıyı topla değil de götünle kırdın abi ya.
Abi sabah beri senin göte vursaydık.
Ya beyler.
Aa vardı. <laughs>
Özür diliyorum valla.
Abi yanlış
Dur.
Abi.
yapıyormuşuz ya. Senin götün.
Deleceğiz bunu. Kapıya ne oldu anam?
Abi sana bir şey diyeyim mi? Çok güzel oldu. Bunun hakkı buydu bu videoda.
Götüme kapı kaçtı. Baba bu. Devam ama delinmedi daha.
Kaldır abi. Bir tane vuralım geç.
Aynen.
Delinmedi.
Devilmedi. Bunun canını alacağız abi. Ya bu buradan çıktıktan sonra kimse kapı demeyecek.
Abi seri atışlar demek ki.
Seri atışlar zayıflattı onu.
İşte abi düşman mevzisi.
Bam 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 böyle. Evet.
Mert abi, Mert abi. İşte düşman mevzisi seri atış her zaman korkutur.
Nasıl baba seriyi aldık ta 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 ta.
Bravo. Aynen.
Evet.
Abi.
Bir dakika. Yakup kapıyı kırdı.
Evet.
Görüntüyü bir daha bir daha bir daha bir daha verelim. Sonra ben vurdum. Yine kırıldı. Aynı yere şansa denk geldi. Sonra zaten kırıldı. Ama şu an deleceğiz.
Vuruyorum.
Geliyor. Evet. Takım işi bu.
Aa.
Evet.
Git.
Çek.
Çekil çekil devam. Bir daha.
Hadi haydi. Bir daha.
<laughs> Çık çık.
Evet bir daha durma.
Eyvah.
Çık.
Bravo Mert abi.
Anladın? Yine oradan geç.
Mert abi çekil.
Oy.
Çok iyi. Evet. Of.
Evet. Hadi kapı teslim oldu kapı.
Bir dakika dur sakin.
Çık. Oh! Abi.
Ambulans, ambulans. Abi iyi misin?
Çeneye vurdu, çeneye vurdu.
Salaya, salaya, salaya abi.
Tut tut tut. Tut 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 bacağından tut tut
Allah bir şey var mı?
İyi mi?
kaldır kaldır kaldır.
İyi misin abi?
Kaldır bakalım. Abi.
Ağzım köpürmeye başlıyor.
Kaldır kenara tutamayacağım.
<laughs> Ya.
Kaldır kaldır.
Ambulans. Oğlum nereye gidiyoruz?
Devam edin siz, devam edin.
Kenara oğlum kenara.
Devam edin.
Sağa dışı, sağa dışı.
Oğlum sağ dışını aldım, biz devam edelim.
Bir şey yok, bir şey yok. Devam edin, devam edin.
Tamam tamam geç.
Mert abi iyi misin?
İyiyim.
Adamsın hadi bakalım. Evet aynı yerden. Aynı.
Acayip içinden geçirme işi var.
Kanala abone olmayı unutma. Bu tarz eğlenceli videolar için şu aşağıdaki abone ola tıklayın. Like'lar çoğaldıkça, motivasyon geldikçe daha çok, daha iyi videolar çekmeye çalışıyorum. Şu an kapıyı kırıyorlar, görüntüyü gösterelim.
Mert abi kapı teslim oldu.
Ben de nefes alıyorum. Arkadaşlar bugün Kadim Futbol'la birlikte kapıyı kırmaya çalıştık.
Bittik.
Güçlerini test ettik. Ne kadar hızlı vurduklarını bu videoda anlamışsınızdır. Yakup nefes nefese. Of. Kapıyı her şeyle kullanıyoruz.
Oy. <laughs>
<laughs> Buradan bir de şömine mi ya? Ha, her türlü.
Buradan da
Vallahi çok iyi kapıydı ha.
Ne söylersin Yakup? Ne kadar zordu? Kısa birer yorum hemen. Sonra kapatalım.
kapı beklediğimizden çok daha sağlam çıktı. Zorladı bizi. Finalde kırdık ama bence kapı kazandı bugün.
Kapı kazandı valla çok zordu ya. O ama taktik işe yaradı, peş peşe vurma.
Bence helal kapıydı bu abi. Helal para.
Sen ne söylersin Kadir?
Helal parayla alınmış bir kapı zorladı bizi.
Harbi kırılmadı.
Ama iyi aldık canını abi.
Sen İlker.
Sıkıntı yok.
Abi Türk milleti olarak kapının iliğini, kemiğini her tarafından yararlanacağız bu saatte.
Aa, Türk'ün gücünü bugün gösterdik.
<laughs> Aynen.
Bu memlekette kapı iyi yapılıyor.
Evet. Harbi bugün bu videoda onu öğrendik. Türk'ün gücünü gösterdik ama globalde varsa güç anlamına meydan okuyan
Ama
Gelsin abi.
yorumlara bekliyoruz.
bu kapıyı göndereceğiz onlara. Bu kapıyı kıracağız.
Bu kapıyı göndereceğiz.
Aynen aynen bu kapıyı yapacağız.
İlk bu kapıyı kıracaklar. Sonra bizim seviyeden devam.
Ay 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 ay.
Aya gel bebeğim. Hepinizi çok seviyorum.
Ay ay ay. Ay.
Eyvallah abi.
Abi kalkamıyorum.
Gel.
Ahmet dudak yemesin.
Ahmet yapma.
<laughs>
Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.